Yanımdaki polis, ellerim kelepçeli. Beni bul, beni bul anne.
Tehlikeli sokaklardan lüks semtine yapılan yolculuklara benzer. Emanetten ayrılıp manitanın koluna girmek. Yürek ister cesaretli olabilmek. Elbette kolaydır. Lüks semtlerin tehlikeli sokaklarında güçlüyüm diyebilmek. Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzmeyi bilmem. Yüreğimi bir yerlere bırakmışım. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Ey sabreden Ömer abi, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibi içinde. Bak ben sana kendim söylüyorum bunu. Bu, bu platformun number one'ı sensin kardeşim.
Canımsın. Teşekkür ederim.
Yani ben bunu kendim söylüyorum, anladın mı? Hani bu platformda number one sensin kardeşim. Yani kimse demesin ben ondan üstünüm ve yaşayayım. Yani burada sensin. Burada ben de senin kardeşinim.
Canımsın.
Senin bir numara olman beni zirveye çıkartır kardeşim. Zaten biz bir aileyiz, anladın mı? Sen çıktığın zaman ben de senin yanındayım.
Aynen öyle.
Ben çıksam sen de benim yanımdasın.
Aynen öyle.
Benim işim bu değil. Ben TikTokçu değilim kardeşim. Ben TikToker değilim. Ben oyuncuyum.
Aynen öyle.
Ben burada bir şeyler yapmak istemiyorum.
Alkışlayın. Biz de alkışlıyoruz buradan. <laughs> Onun da arkada şey var, meclis var.
Kardeşim şu an kendimi balkon konuşması yapıyor gibi hissettim.
<laughs>
<laughs>
Kanka ne ne oluyor biliyor musun?